Kafadan. Ben kaçar.
Helal.
Spike saldıran başlangıcında.
Spike saldıran başlangıcında.
Bak. Ben senin ben ı konuşamadım. Helal.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Odamda şimdi şenlik arçelik kaset çalar. Böyle şevki görmemiş dilimde safi rap. Aylar önce çıkmış tüm kasetler geç gelir. Fakat bir şey diyeyim, bir gram sorun değil. Öyle dar zamanlarımda geldiler ki nefretimden kara kana, dinlemiştim kana kana. Sürekli D J Mahmut ol, derdim Doğan'a yan. Ben de son kararla bit tabi, turbo orada. Artı bir değiş değişmeyen şaka. Bak ben olmuşum ceza, sense burada Aziza. Hele o ilk defa gittiğimde Akmar'a, bitmeyen bu yolculuk kaset kapaklarında. Öyle çok sevinmişim ki Fuat'ı bulduğumda.
Ultim geldi, kaldır birini solun.
Mikrofon mafya, böyle büyülü Denir mi bir daha iki bin on kışında?
Gerek yok, gerek yok.
Hala Dünya.
Helal lan. Oldu. Dört oldu.
Ben ona inanılmaz şey hediye ettim. Ya gitti bekliyor ya. Orası çocuğu.
Adını anlasam günah kara bübbedesten. İkinci katta var kasetçi, adı da Mertel. Çağrışım yoluyla akla tek gelendi kartel. Ha bir de şimdi burada merhaba seslen. Haram ve kızlar olmadıkça M C Ender. Durum değişmedikçe aşk silahsız işlem. Vakti ev bilimde herkes yazıyor içten. Bu yüzden öfkemin bu rengi kara öfkeden. Artık duvara çiziyorum yıllar aylar. Nedense burada hep krallar hala çıplak. Günüm değişmedi içimi sardı şimdi korku. Kendi dilime kendim koydum susturucu. Eğer ki varsa hep kafamda intikam huyu. Emin ol biraderim, bugün elin suçu. Hep isterim demek, huzur içinde yat.
Orospu çocuğu.
Dağlarda
Abi ya tarayarak geliyor.